Başlat hadi.
Hepinize merhabalar, ben Ali. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Yanımda Furkan var. Merhaba Furkan.
Merhaba Ali, hadi gel şu shift'ten de kılıç çıkartamadım abi.
Allah, shift'e basacağım ama C T R L'ye basıyormuşum.
Ben eve gidiyorum.
Ben madene gidiyorum.
Ben madene gelirim birazdan. Yalnız evde, evde de az chest yok o kadar ha.
Madende de bayağı var. Bekle, şunu almamışlardır inşallah.
Yani abi madende de bayağı var. O taş kılıç.
Demir göğüslük buldum. Daha hala kılıcım yok.
Arkadaşlar bu arada Craft, Craft Rise serverında oynuyoruz. Bayağı iyi yani.
Hop şuradan. Ben kılıç da çıkarttım, set de, set de çıkarttım.
Abi galiba var ya. Aha demir elmas kılıç yaptım. Abi solda gördüğüm birini şu an burada görüyorum.
Kim?
Your Asian. Your Asian mıdır nedir artık?
Allah Allah. Ben de solda gördüğüm birini zaman P V P'de görmüştüm. Adam gelmiş buraya.
Dur lan daha ben üst, üst katı açacağım.
Şuradan almış mı? Bir tane adam gelmiş, sömürmüş sandıkları. Ama çok noob olduğu için bir sürü sandığı açmamış. Allah, demeçten öleceğim mübarek. Adam çıktı.
Tam neredesin, geliyorum.
Kapışıyorum şu an.
Kesersin değil mi?
Hayır. Evet, keserim. Kestim. Bir buçuk kalbim var.
Arkadaşlar siz de e, e, ve premiumunuzun premium anladın ya bir söyleyeyim.
Premium server'da oynuyoruz şu an.
Yani premiumunuz yoksa abi ben bu kelimeyi bir türlü söyleyemiyorum. CraftRise'de oynayabilirsin yani. Bayağı iyi yani. Türk server yani.
Şeye gel, madene gel.
Ha, Hunger Games olarak güzel.
Bir de Herobrine Chamber var. Geri kalanları leş gibi.
Egg Wars da güzel yani. Ya yok artık abi, yan yana takım mı olunur lan? Farklı takımdasınız lan. Bak utanın biraz ya. Utanın ya. Utan. Allah'ım kaç ya, kaç kaç.
Furkan madene gel.
Hepinize utanın biraz.
Hop taş kılıç buldum. Furkan maden gel.
Madem aynı takımda olsaydınız ya, bu ne abi?
<laughs>
Zar, zar zor kestim zaten adamı.
Gel.
Setin kaç koruyor?
Bakayım. Altı.
Bir dakika lan, diğer adam nerede? Hadi abi keseme, kesemedim. Kestim. Kestim.
Helal. Ben ortaya geliyorum şu an. Kılıcın ne?
Elmas.
Benim taş.
Sana bir demir yaparız.
Geliyorum. Adamların çok kulede adam vardır kesin bak. Çok kişi gidiyor kulenin tarafına. Ortada beklesen ben şu an geliyorum. Adam. Furkan üç kişi var. Madenin çıkışında.
Nerede? Peki adamlar takım mı?
Takım. Hayır.
Üç kişi.
Bir kişi şu an. Ay, e, iki takım var. Biri öldü. Tak, üçlü takım değillerdi. Şu an okluyorum adamları. Öleceğim.
Abi madene nereden gidiliyor? Ha tamam hatırladım.
Furkan arkalayacak adam beni, adamlardan biri.
Ben de onları arkalayacağım, merak etme geliyor.
Sen or, arkamdan geliyor adam.
Oğlum kaç. Kaç kaçabilir.
Daldım.
Dalmayaydın abi. Öleceksin şimdi. Abi iki yüz elli derece döndüm. Farklı bir yere gittim ya.
Bir kalbim var.
Apple yesene.
Yok ki. Yarım kalbim var, kaçıyorum şu an.
Abi neresi burası ya? Şu maden var ya, kafamı karıştırdı.
İçine mi girdin sen madenin? Furkan yardım. Ortaya gelsene sen, biliyor musun oradan ortaya gelmeyi?
Ha. Oğlum ortaya gelirim. O sıkıntı değil, ben ortanın dibindeyim zaten.
Ha, ortaya doğru koşuyorum ben. İki kalbim var Furkan, ortaya koşuyorum.
Gel. Hangi taraftan geleceksen al.
Delikten geliyorum. Geldim.
Aha gördüm. Al sana Gapple.
Yapıldı.
Oğlum bak bak beni görünce hemen koşuyorsunuz ha.
Geliyorum.
Dur lan alayım şu oku.
Furkan koş adamların peşinden.
<laughs> Oğlum ya beni görünce direkt koşmaya başladı.
Koş.
Lag girdi ha. Güzel.
Hı, düzeldi.
Sana da geldi değil mi lag?
Aynen.
Aha yine lagdan geri attı beni.
Zaten bu adamları kesersek el büyük bir ihtimal bizde.
Eurasian var. Biraz sıkıntı olabilir.
Aa. Ama o şey tek. Adam yo bekle. Hayır senmişsin. Ben de Your Region'da aldım.
Adamlar burada. Aha Eurasian kaldı bir bunları kesince. Abi ta- takımcak kaçıyorlar ya.
Koş koş koş.
Bir de camları full abi. Ben hayatımda böyle bir şey hatırlamıyorum.
Dal, arkasını dönüp ikisi de ben birine dalıyorum.
Oğlum sen kimsin lan? Sen onu alırsın değil mi?
Biliyorum.
Oğlum iki, hani bir v bir, ay, iki v bir geliyordunuz. bir v birde gelin. Ay iki v ikide gelin.
Oha, böyle bir şey yoktu normalde. Server yapmış.
Asıl dönseler seni kesebilirler belki ama yok yok yok. Evet dönüp seni kestiğini düş.
Yaktı beni. Furkan daldı.
Oğlum bak bil- biliyordum. Adamı yaktım kendi ateşimde. Aha öldü.
Öldü.
Yapıl lazım mı?
Va olur.
Al. Al demir, demir kılıç yap.
Ola boş ver, Gapple'a gerek yok. Gel orta. O Gapple.
Aa şurada o Gapple. Bir tane versene, bende Gapple kalmadı.
Bende de bir tane var der, neyse al.
O zaman al. Aa.
Attın mı?
Ben, ben demir dedim, ben daha sonra ölürüm. Almadım ki.
Koş. Deathmatch bas başlıyor. Hemen ortaya gidip yapmam lazım kılıcı.
Abi çok hızlı gitmemiz lazım.
Şu an ölümüne koşuyorum.
Tek tek V S atsak olur mu kardeş?
<laughs>
E, kusura bakma videodayız yazsa ya.
Allah, demirler gitti.
Tamam lan. Ben bu adamla bir v bir atacağım. Karışma.
<laughs> Ya alırsa seni? Ben aradan kaçıyorum hemen.
O se, se, seti kılıcı eşitleyelim de diyemez artık.
Kılıcı yapacağım. Heh, ben demir kılıcımı yapıyorum.
Ah. Rahat aldım.
G G. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Serinin devamını istiyorsan like atın, yorum yapın ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay.